Merhaba, Deniz Çevik ben. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle hayata dair pek çok paylaşım yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de alkali beslenme. Daha önce de paylaştığım videolarda hem kitap tanıttım hem daha önce yapmış olduğum seminerlerden parçalar yükledim sizler için. Bugün de şimdi benim takip ettiğim doktor ve kitap belli. 7 senedir alkali olarak yaşıyorum ve hayatımda pek çok şey değişti. Yani sadece 21 kilo vermiş olmam değil. O kiloyu herkes verir. Ama ben 7 yıldır aynı kiloda devam ediyorum. Hem bu var hem de baktım insanlar benden bunu öğrenmekten zevk alıyor ve iyi anlayıp uygulayabildiklerini söylüyorlar. Bu işin eğitmenliğini de yapmaya başladım. Danışmanlık vermeye başladım. Dolayısıyla sürekli olarak bir gelişme, eğitim alma hali içindeyim. Şu anda lisans eğitimini de alıyorum sağlıklı yaşama dair. Yani bu sadece beslenme değil, genel olarak sağlıklı yaşama dair lisans eğitimi alıyorum. 3. sınıfa geçtim. Dolayısıyla çok hayatımın içinde ve bu şu kitapla başladı. Tokuz ama Açız kitabıyla başladı. Bugün de paylaşmak istediğim konu şu: adım adım alkali hayata nasıl geçebilir insan? Yani bugün karar verip tamam ben artık sağlıklı beslenmeye karar verdim. Bunun kalıcı olmasını istiyorum. Peki nereden başlayacağım? Yani şu anda ayağa kalkıp nereye gidip ne yapmam lazım? Markete gidip ne almam lazım? Bununla ilgili birkaç detay paylaşmak istiyorum. Burada 2 sayfalık doktorumuz özetlemiş. Adım adım alkali hayata geçiş. Ya bunu alıp siz de okuyabilirsiniz. O ayrı. Yani ben de deneyimlerimi ekleyerek, farklı bilgiler paylaşarak biraz daha detaylandırmak istedim. Şimdi ne diyor? Daha ilk madde, idrarınızı takip edin. Hiç aklına gelir mi insanın idrarını takip etmek? Ne demek bu? Açık renk olması lazım. Sağlıklı bir insanın, insan bedeninin, insan hücresinin dışkısı, idrarı koyu renk olmaz. Açık limon sarısı olması lazım. Her tuvalete gittiğinizde. Yani sonrasına bakmanızı tavsiye ederim. Ne kadar koyu o kadar çok asitliyiz demektir ve o kadar çok bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Özellikle de günün ilk idrarı çok önemli. Yani o açık renkli ise bir önceki günü çok temiz geçirmişsiniz demektir. O ne kadar koyuysa bir önceki günde o kadar hata yapılmış. Bunları değerlendirip bir daha yapmamamız gerekiyor demektir. Sonrasında su, yani bunu herkes biliyor herhalde, günde 2-3 litre su içmemiz lazım. Yemeğin hemen üstüne, yemek esnasında içmemenizi tavsiye ederim. Hiç sağlıklı değil. Çok uzun açıklaması var. Sonuç olarak hiç sağlıklı değil. Yemeği bitirin. 1,5-2 saat sonra içmenizi tavsiye ederim.
Yine aynı şekilde bel çevrenizi her hafta ölçün diyor. Şimdi bel çevresi doğrudan kalple de bağlantılı. Bel çevresi genişledikçe kalp hastalıklarını da tetikliyor bu demektir. Özellikle de erkeklerde, ki genelde de öyledir ya, erkeğin göbeği vardır. Tam tersine asıl onun olmaması lazım. Kalp meselesine, kalp hastalığına daha da çok yaklaşıyor demektir. Ve bel kalınlaştıkça asitlenmeniz artıyor demektir. Yemek sonrası uykulu haliniz oluyorsa yemekten önce yarım çay kaşığı tarçın tüketin. Bak, yani hem tat olarak herkesin tüketebileceği, alabileceği, rahat ulaşabileceği bir bitki. Hem de hani pek çok faydası var. Mesela Türk kahvenizde sabahları yarım çay kaşığı tarçınla içmenizi tavsiye ederim. Bayağı bir tok tutuyor. Yemek öncesi bunu aldığınız zaman da yemek sonrası uyku halinin önüne geçiyor. Bak detaya bak. Şu ne kadar önemli. Bunun dışında kan testlerinizi, idrar testlerinizi aile hekiminizde olsun, hastanelerde düzenli yaptırmanızı, kendinize takip etmenizi, kendiniz hakkında fikir sahibi olmanızı tavsiye ederim. Her öğününüz %70 alkali içermeli mutlaka. Şu akşam yemeği saati, yani ne oluyorsa şu akşam yemeğinden oluyor. 4.30 erken değil, gerçekten değil. Hiç mi canın istemiyor? Meyve de mi yemiyorsun? Bir kere asıl meyve yemiyoruz. Meyve öğlen 1'e kadar ve aç karnına haftada 2 porsiyon meyve yetecektir size. Bu Doktor Ümit Aktaş'ın cümlesidir. Benim söylediğim her şey bir doktordan alıntıdır zaten. Sadece hekimleri dinlerim. Bu iş hakkında bilgi sahibi olmuş, bunu özellikle okumuş ve hayatına geçirmiş hekimleri dinlerim ve o bilgileri paylaşırım. Akşam yemeği yediğiniz her gün bilin ki zarardasınız. Yani saat 5'ten sonra ağzınıza attığınız her lokma sizin zararınıza. Bunun başka hiçbir açıklaması, kaçışı, işte şusu busu ama şöyle ama böylesi yok. Yok, böyle. Sonrasında akşamları karbonhidrat tüketmemeye dikkat etmek lazım ve sebze suyu. Hani katı meyve sıkacağımız var ya, onunla sebze sıkacağız. Çünkü meyve yenir, sebze içilir. Bunu haftada belli bir düzene oturtun. Bir bakın bakalım metabolizmanız nasıl çalışıyor, hücreleriniz nasıl yenileniyor, cildiniz canlanıyor ve enerjiniz artıyor. Sebze suyu olağanüstü bir içecek. Eğer mesela kaçamak yaptınız o gün, oldu ya, şeytanın işi yok. Ertesi gün biraz daha sebzeye yönelip, hani sıfır karbonhidrat, biraz daha suya yönelip onu dengeleyebilirsiniz. Kaçamakları da lütfen 17'den önce yapalım. Yapın. İnsanız, yapmayın. Ben hiç mi yapmıyorum? Tabii ki ama 17'den önce. Çiğ sebze tüketmediğiniz gün olmasın. Çiğ sebze, yani aklınıza gelen bütün sebzeleri çiğ tüketebilirsiniz.
Yağsız kalmayın. Yağ kesmeyeceğiz, dengeleyeceğiz. Özellikle omega 3, bakın beyin için, beyin fonksiyonları, gelişimi vesaire için çok önemli. Demiş ki hoca, ceviz, badem, balık üçlüsünü muhakkak tüketin. Sonrasında süt. Süt büyümek içindir. 2 yaşından büyük müsünüz? Artık süt içmenize gerek yok. Tamam. Kefir için. Kefir. Ben kendimi bildim bileli artık 12 yaşında mıydım, 13 yaşında mıydım? O zamanlardan beri sürekli kefir tüketiyorum. Süt içmeyin. Hiç tavsiye etmem. Çok lazımsa keçi sütü, manda sütü. Öyle bir ürün içmek istiyorsak kefir tüketeceğiz. Bambaşka. Aralarında çok fazla fark var ve kefir çok çok önemli. Sonrasında hazır yiyecekler, paketli yiyecekler, markette satılanların %70'i çöptür. Hani böyle metroda falan da var böyle bisküvi çikolatanın olduğu dolaplar. Çöp kutusu o. Çöp. Siz çöp tenekesi misiniz? Ne işi var sizin bedeninizde çöpün? Öyle düşünün. Çok değerli bu beden. Bir tane ve size ait. Size emanet. Hayvansal ürünleri mümkün olduğunca azaltmakta fayda var. Ve eğer et yiyeceksem yanında 4 katı kadar sebze tüketmem lazım. Öncesi, sırası ve sonrasında. Doğru nefes almayı öğrenin. Bunun adı diyafram nefesidir. Bunun eğitimlerini de veriyorum. Yani artık çok rahat da ulaşabilirsiniz. Videolarına da, kitaplarına da mutlaka herkesin diyafram nefesi almayı öğrenmesi gerekiyor. Ve gece uykusu. 4.30'da yemeğimizi yiyeceğiz, 5'te bitireceğiz. Mümkünse 23'te yatağa gireceğiz. Gece uykusunun yerini hiçbir şey tutmaz. Yani gece oturup gündüz uyumakla aynı şey değil. Günlük saat hesabı değil. Gece 23.30'dan sonra uyuduğunuz uykunun size bir faydası var. Ondan sonraki 7 saat önemli. Yani mümkünse 7 saatin altına düşmemeye çalışalım. Yoga, pilates, yürüyüş gibi derin nefes alabileceğiniz sporları tercih edin. Nefes nefese kaldığınız sporları değil. Böyle hekimler, bu işleri bilen, anlatan hekimler hep aynı şeyi söylüyor. Ağır spor yapmayın. Çok terlediğiniz, kıpkırmızı olduğunuz, kendinizden geçtiğiniz böyle 5 saat öyle değil. Yoga, pilates, yürüyüş en güzeli, yüzme, yani o da belli bir sınırda. Sonrasında her gün 1-2 dakika tepe taklak durmak, böyle bacakları dikip durmak kan dolaşımını çok hızlandırır. Özellikle de kadınlara çok iyi gelir bu selülittir, varistir, böyle şeyler için. Sonrasında her gün toprağa basmak. Yani şehir hayatında bu ne kadar mantıklı, ne kadar mümkün. Hani üzerine düşünülür ama yapabiliyorsanız her gün toprağa basmanızı tavsiye ederim. Evde çıplak ayakla dolaşın. Yani kitapta yazıyor. Yani bir nebze bir işe yarayacaktır evde çıplak ayakla dolaşmakta. Sonrasında kullandığınız tuz, Himalaya tuzu ya da kaya tuzu tavsiye ediyoruz.
Stresle baş etmenin yolunu bulun. Bakın son madde bu. Şunu güzelce okumak istiyorum. Her üzüldüğünüzde, her gerildiğinizde bu durumun vücudun içinde bir fiziksel karşılığı olduğunu unutmayın. Bu durum vücutta zararlı bir kimya yaratır ve bu da stres hormonu kortizoldur. Kortizol varken bağışıklık susar. O pek kıymetli bağışıklık hücrelerinizi kim ve ne için boşa harcıyorsunuz? Bir düşünün. Bakın özellikle bu son dönemde ne çok bağışıklık lafı edildi değil mi? Ne çok önemliymiş meğer. Malum salgın bunun üzerine dönüyor resmen. Bağışıklık sistemi kuvvetli olanlar ve kuvvetli olmayanlar üzerine insanların hastalığı geçirme şekli, iyileşme süreci değişiyor. Bundan 2 yıl önce bir danışanım hem diksiyondan hem sağlıklı beslenmeden alkali beslenmeye başladı. Hani 22-23 kilo verdi 8-9 ay içinde. Bunun ötesinde aynı şekilde beslenmeye devam ediyor. Yani 2 yıldır da aynı kiloda ve Nisan ayında test pozitif çıktı. Ama ne oldu? Biz 2 sene öncesinden meğer buna hazırlık yapmışız. Evinde hemşire doktor kontrolünde sakin sakin geçirdi ve temiz atlattı. Yani bu benim birebir yanımda yaşadığım bir olay. Ve diyor ki bana yani hocam mümkün değildi benim onu atlatmam. Eğer ben 2 sene öncesinden hücrelerimi temizlemiş olmasaydım, alkali beslenmeye geçmiş ve bu kadar kilo vermiş olmasaydım, çünkü belli bir yaşın üstünde, orta yaş diyelim, bunu atlatmam mümkün değildi. Yani bu kadar açık ve net sonuçlarını görüyoruz. Bu sadece kilo verme işi değildir. Kilo buzdağının görünen kısmıdır ve coğrafya bize der ki buzdağının sadece %20'si görünür. Yani tek derdimiz keşke kilo olsa. Kilo verilir. O verilen kiloyu tutmak mesele ve hücrelerimizi, bağışıklık sistemimizi her zaman zinde, ayakta, sağlıklı ve kaliteli tutmak mesele. Ve bu bakın hiç zor değil. Şu saydıklarımı yapmak hiç zor değil. Bununla ilgili başka sorunuz varsa yine yorum bölümüne belirtebilirsiniz. Denizin Mavilikleri Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Hem bilgi almak için hem de danışmanlık için. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmeyin lütfen. Görüşmek üzere.